Evet arkadaşlar, şimdi mikrocerrahi ve replantasyon konulu sunumumu dersimi anlatacağım sizlere. Sizler yetişmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Mikrocerrahi ilgi çeken bir alan. Plastik cerrahlar cilt ve ciltle ilişkili onları besleyen damarlarla bir puzzle gibi oynayabiliyorlar. Plastik cerrahlar bu konuda bizden daha başarılı, bunu kabul etmek lazım. Daha çok uygulamış olduğu şeyler Lego gibi bir insanla oynamak korkunç, güzel bir şey aslında. İnsanın ihtiyacı olduğu zaman muhteşem bir şey. Ve biz de bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda sizlere bahsedeceğim. Mikrocerrahi uygulamaları, replantasyon ve transplantasyon. Mikrocerrahi adı üzerinde microsurgery. Elde mikrocerrahi uygulamaları var. Küçücük damarlar, 1 milimetrenin civarında, 1 milimetreden küçük damarlar, venleri tamir ediyoruz, siniri tamir ediyoruz. Ve bir cilt ve kası veya kemiği damarını bulduktan sonra damarının sapıyla beraber kesip istediğimiz yerdeki bir damara yandan bağlamak suretiyle onu yaşar ve iş görür pozisyonda kullanabiliyoruz. Muhteşem olaylar bunlar. Ve replantasyon, kopmuş olan parmağın dikilmesi. Mikroskop altında biz çalışıyoruz. Bu çalışmalar steril bir sistem. Mikroskop, bizim ameliyathanede mikroskopumuz var ve mikroskopumuzu kullanıyoruz. Cerrah koltuk altında çalışırken steril vaziyette karşı tarafta bulunan asistan da aynı şeye bakarak ele pozisyon verir, ipi keser ve ekartörle ona yardımcı olur. Bu arada kendisi öğrenir. Bir süre sonra da koltuk altında kendisi geçecektir. Tabii ki sizler de öyle olursunuz. Umarım sevenler en azından birkaç tane bulmam lazım benim. Bazen sadece göze yerleştirilen gözlük şeklinde gözün ucuna yerleştirilen iki tane mercekle lup sistemleri diyoruz. 5'e kadar ulaşan büyüteçlerde biz bu işleri yapıyoruz ama mikroskopla 40'a kadar ulaşabiliyoruz ve 2 milimetrenin altında bulunan yapıları büyüttüğümüz için daha kolay görüp daha kolay dikebiliyoruz. Sanki çok büyük bir yapıyı tamir ediyormuş gibi kolay geliyor o zaman bize. Küçük olduğu zaman hele belli bir yaşı geçtikten sonra görmekte güçlük çekiyor maalesef. Herkesin fizyolojik olarak yaşayacağı gibi. Ayrıca televizyonlar var bu sistemler içerisinde. Hemşire hanım, personel, hatta ve ilgili öğrenci, tıp fakültesi öğrencisi bunları seyredebiliyor. Güzel şeyler aslında. Mikrokosmos. Bunlar Apayrı bir dünya, apayrı bir evren. Mikrocerrah olmak ne demek? Bir cerrah olacaksınız önce. Plastik cerrah ve ortopedistler kolaylıkla mikrocerrahiye geçebiliyorlar. Bir el cerrahisi artık şimdi şu an ülkemizde bir yan dal söz konusu. 2 yıl çalışmanız lazım. Ortopedinin üzerine ya da plastiğin üzerine. Ortopedide 5 yıl. Toplam 7. yılın sonunda el cerrahi uzmanı oluyorsunuz. Uzmanı. Doçent, yardımcı doçent, doçent, profesör için her biri için hesaplayın 5 yılı. Yoğun bir hayvan laboratuvarı kampına girmeniz gerekiyor. 3 hafta boyunca günde 8 saat farenin, ratın femoral arterini kesip dikiyorsunuz, kesip dikiyorsunuz incecik aletlerle mikroskop altında. Bunu başardığınız zaman elinize bir yetenek geldiğini ve bunu bir alışkanlık haline sürdürebileceğinize inanıyorsunuz. Ama aslında ideali bunun günlük uygulamalar içerisinde, hafta içerisinde de bu laboratuvara girip el uygulamalarınızı ve o alışkanlığınızı ve hızınızı korumanız, kendinizi geliştirmeniz önerilmektedir. Düzenli alıştırma gerekiyor çünkü ameliyatın hızlanması açısından. Bunlar uzun süren ameliyatlar ve mikroskop altında birazcık hani oturarak yapılan bir noktada bir takım yerlerinizin ağrıyabildiği, sıkılabileceğiniz şeyler ama sabırlı bir insansanız size mikro kozmosun imkanlarını açacaktır. Bunu yapan insan sayısı az ve bir o kadar da değerli, o kadar da kutsal bir iş yapıyor, ondan emin olun. Ve bunlar birileri tarafından mutlaka yapılması lazım. Zevkli, her şeyden önce zevkli. Herkes bir şey yapacak yaşamak için. Uzun süren ameliyatlar dedik. Bir ekip çalışması gerekiyor tabii ki. Yani karşınıza bulunan asistanın da size ameliyatı hızlandıracak şekilde yardımcı olması lazım. Hemşirenin bunları bilmesi lazım. Küçük küçük aletler, bunların isimlerini bilmek gerekiyor. İşte ip kesme makası, doku makası, işte bu penset, iğneli yani sivri uçlu veya düz uçlu olabilir. Ve damarı tutup ikisini yaklaştıran sistemler. Bunlar damarı hem kapatıyor, bu sistem içerisinde kaydırarak da iki damarı birbirine yaklaştırıp ucuca getirip dikmeye başlıyoruz. Bunun ismi de puar. Yaranın yıkanmasını sağlıyor. Bunlar küçük küçük aletler, son derece hassas aletler. Bunların uçlarının çok iyi korunması lazım. Sterilizasyon sırasında, temizleme sırasında bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Kullandığımız ipliklere bakacak olursanız 9.0'dan 12.0'a kadar değişiyor. İpliğin boyutu artık oldukça azalmış. Milimetrenin altında, iğnenin boyutu da artık milimetrenin altında gördüğünüz gibi. Bir ekstremite geldiği zaman nasıl karar veriyoruz? Bu mikro cerrahiden faydalanır ya da mikro cerrahi yapacağız ya da yapmayacağız. Hastaya bakıyoruz, yaralı ekstremitesine bakıyoruz. Eğer duyu sağlanamazsa, yani sinirde çok geniş alanlarda tahribat, enfeksiyon, defekt var ise Uygun debridman gerçekleştirilemez. Yani çok fazla ölü doku var, enfekte doku var ve eklemi kullanması için onun hem sağlam durması lazım hem de oynaması lazım. Biz bunu sağlayamazsak bu durumda ekstremite kurtarma için çalışmayıp amputasyon da yapabiliriz. Tabii buna karar vermek o kadar kolay değil. İnsanlara anlatmanız lazım. Bazen eğer anlamazsa da her halükarda dikilmesini istiyorsa dikeriz. Çalışmadığını gördüğü zaman, siyahlaştığı zaman da belli bir zaman geçtiğinde, ikna olduğunda biz ikinci olarak amputasyon yapabiliyoruz. Ama her gelen yaralanma mikrocerrahi gerektirmiyor. Yaralanmanın enerjisi son derece önemli. Ekstremitenin iskemi süresi önemli, iskemi durumu önemli. Hastanın kardiyovasküler sisteminin durumu önemli, hastanın yaşı önemli. Bunlar üst ekstremite için çok güvenilir sınıflamalar değil. Gustilo-Anderson sınıflamasını kullanıyoruz. Açık yaraların değerlendirilmesinde 1, 2, 3, 3'ü de 3'e ayırıyoruz. A, B, C. Küçük yaralanmalar. Tip 1, işte flap tarzında kalkmış defektsiz, yani 1 santimden büyük yaralanmalar var ama flap tarzında yaralanma yok. Tip 2, tip 3'te ise dokular flap tarzında, yaprak tarzında kalkmış ve defekt yoksa A, defekt varsa yani kısmi kayıp varsa B, damar sinir tamiri gerekiyorsa Gustilo-Anderson tip 3C adını veriyoruz. Yarayı yıkadıktan sonra, anlatmış olduğum işlemleri yaptıktan sonra kapatacağız. İlk 5 gün içerisinde kapatılması lazım. Bu şekilde fibrozisi azaltıyoruz, enfeksiyonu azaltıyoruz ve hastanede kalış süresi azalacaktır, doku kuruması azalacaktır ve cerrahi işlemler azalacaktır. Yara erkenden kapatılmalıdır. Yarayı iyice temizleyip vaskülaritesini, kanlanmasını sağladıktan sonra temiz ise ucuca dikebiliyoruz. Bütün yarayı bir defada kapatabiliyoruz. Bu en iyisi tabii ki. Ama defektler varsa, defektler varsa tendon grefti gerekiyor, sinir grefti gerekebiliyor, cilt grefti gerekebiliyor. İkinci yara kapatma, cilt ile ilgili problem, eğer dediğim gibi altta yağ dokusu varsa küçük yaraları olduğu gibi bırakabiliyoruz. Orada epitelizasyonu zamanla kapatabiliyor. Eğer defekt yani bir 3 santimden büyükse, 3 santimetre kareden büyükse, 2-3 santimetre kareye geçmişse biz grefte yönelmeye çalışıyoruz. Bazen de o kadar geniş, kalın dokular kaybolmuştur ki bunu altında bulunan yağ dokusuyla beraber, altında bulunan bazen kasla beraber o bölgeyi kapatmamız gerekiyor. O zaman flap uygulamalarını tercih ediyoruz. Mikrocerrahide kemik rekonstrüksiyonu var. Fibulayı biz eğer fibulanın şaftında bir tümör var ya da bir yaralanma nedeniyle kaybedilmiş, enfeksiyon nedeniyle kaybedilmişse biz bu bölgeye fibulayı peroneal arterle beraber <clears throat> femura ya da tibiaya kullanabilmektedir. Başarılı oluyor.
Ayak parmaklarını el baş parmağı yerine kullanabiliyoruz. Yani ayaktan ele transfer eklemiyle beraber, damarıyla beraber transfer yapılabilen konjenital anomaliler veya travmatik amputasyonlarda özellikle baş parmak için kullanılması gereken bir yöntem. Kompartman sendromu sonrasında Volkmann iskemi kontraktürü oluştuğunda ekstremitenin hiç hareket etmediğini görüyoruz. Bu durumda çalışan kası damarıyla sinirle beraber yönlendirmek gerekiyor. Gracilis transferi, latissimus dorsi transferi, özellikle latissimus dorsi transferi çok sık olarak yapılmakta. Kopmuş parmağı dikiyorsak bunun ismi replantasyon. Plant, bitki, bitki dikmek anlamına geliyor. Replant, bitki bir daha dikmek anlamına geliyor. Yani kopmuş olan parmağı yerine dikiyorsunuz. Transplantasyon ise gördüğünüz gibi başka yere dikmek anlamına geliyor. Transplantasyon yani başka insanın parmağını, kopmuş olan bir parmağın yerine dikiyorsunuz. Ölmüş olan bir insanlar organ nakli prosedürü bizde demek ki uygulanabilecek bir şey. El transplantasyonu yapılmakta. Kol bacak transplantasyonu yapılmakta. Bunlar içerisinde el bileği özellikle yani uygulanabilecek bir şey, doku yükü az olduğu için. Replantasyon, kopmuş olan parmağı yerine dikelim mi dikmeyelim mi? Bunlar ciddi konular. Aslında burada endikasyonlar var ama biz mümkün olduğu kadar bütün hepsini dikmeye çalışıyoruz. Dikmek için tüm gayretimizi sarf ediyoruz ama bazen hastanın sağlığı, bazen çalışma ortamının uygun olmadığı durumlarda biz bu endikasyonları biraz daha uygulamaya çalışıyoruz. Uygulamanın kurallarına dikkat etmeye çalışıyoruz. Tabii ki hastaya anlatacağız. Kabul ederse etmezse yine efor sarf etmek gerekiyor. Travmatik amputasyonlar, kopmuş parmak. Biz dikecek miyiz, dikmeyecek miyiz? Uygun olanlar, bir çocuğun herhangi bir kısmı koptuğu zaman biz bunu yerine koymaya çalışıyoruz. Çok sayıda parmak koptuysa mutlaka lazım. Flexor digitorum superficialis, yapışma yerinin distalinden tek parmak kopması. Bakın flexor digitorum superficialis bir parmağın orta falanksın ortasına yapışır. Bunun distalinden koptuysa bunun dikilmesi biraz daha kolay. Çalışması biraz daha kolay olduğu için biz bunları biraz daha kolay yapabiliyoruz. Baş parmak yaralanması hangi düzeyde olursa olsun son derece önemli. El bileği veya proksimalinden kopma var ise bunlar majör replantasyonlara giriyor zaten. Uygun olmayanlar. Eğer şu kitaba göre şu seviyenin proksimalinde bir kopma olduğu zaman hani bir işlev elde edebilmek güç olduğu için önerilmeyebiliyor. Tek parmak kopmuş yaşlı bir insan. Ezilme yaralanması, yani ezilme yaralanmasında hücreler, kemik ve damar da yaralandığı için diktiğiniz zaman nekroza gitme ihtimalinin çok yüksek olduğu yaralanmalardır. Çok seviyeli amputasyonlarda her bölgede damar sinir yaralandığını düşünün. Aterosklerotik damar varlığı 65 yaşında bulunan bir insanlı Da aterosklerotik damarları görüyorsanız bunların çalışmayabileceğini, tıkanabileceğini de aklınıza getirmeniz lazım. Başka bir cerrahi hastalık veya yaralanma varsa, kafa göz batınla ilgili bir yaralanma olduğu zaman zaten el yaralanmaları ihmal edilmek zorundadır. Diktiğiniz şeyi anlamayacak, mental olarak anstabil olan hastalarda biz bunları kullanmıyoruz. Çok şiddetli yaralanmalarda diktiğiniz zaman zaten sonuç elde edilmeyecektir. Politravma zaten başka organların yaralanmalarının olduğu şey. Bakın böyle bir yaralanmada bir klima bu parmağın üzerine düşmüş. Gördüğünüz gibi patlayıcı tarzda ciltte ezilmeler var. Kemikte de çok parçalı kırıkları vardı. Ve maalesef biz bunda diksek dahi başarılı olamayız. Böyle bir şeyde biz replantasyonu önermiyoruz. Ezilme şiddetli ise, çok parçalı kırığı varsa biz kırıktan da ezilmenin şiddetini görebiliyoruz. Parça kopuyor. Sizin karşınıza bunlar gelecek arkadaşlar. Bunu bilmeniz son derece önemli. Bu parça nasıl taşınacak? İlk önce serum fizyolojikle biz bunu iyice yıkayacağız. Serumu dökeceğiz. Bir damla betadin damlatılmış serum fizyolojikle bunu iyice yıkayacağız. Yabancı cisimlerini alacağız. Ve bir bunu steril nemli sponca sarıp bunu kapalı bir şekilde steril eldiven de olabilir, naylon poşet de olabilir. Temiz olması lazım tabii ki. Havasını alıp kapatmak, düğüm atmak lazım. İçine su geçmeyecek şekilde. Bu parçayı demek ki nemli sponca sardık. Onu da havası alınmış bir eldivene ya da naylon torbanın içerisine sardık. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Arkadaşlar nemli sponge. Nemli sponcı laktatla dingelendirirseniz sulu değil, nemli. Çok önemlidir. Ya bu sponca sarılmış şu sponge, bu eldiven. Bunu da buzlu suyun içerisinde taşıyacaksınız. Buzlu suyun içerisinde taşıyacaksınız. En güzel 2 litrelik bir plastik torba, ağzı kapak, kavanozlar almak lazım. Bulunduğunuz yerde bunları mutlaka oluşturun. Ben hastanemde, serviste, ameliyathanede ve acilde bunları oluşturdum. İlgili uzmanlara da teslim ettim. Hemşirelerin dahi haberi var. 2 litrelik bir plastik şişe, kavanoz plastik. Ağzı geniş. Yarısına kadar su koydunuz, dondurdunuz. Dondu. Herhangi bir yaralanma geldiği zaman üzerine su ilave ettiniz. Ve kopan parmağı nemli sponca sarıyorsunuz. Burada görüldüğü gibi yıkadıktan sonra. Onu da havası alınmış bir eldiven içerisine sarıp düğüm atıyorsunuz içine su kaçmasın diye. Ve buzlu sulu ortamda bunu nakil merkezine, replantasyon merkezine gönderiyorsunuz. El cerrahi uzmanların bulunduğu merkeze yönlendirmeniz lazım. Bunun bir süresi var. Sıcak ortam, soğuk ortam, yaz, kış mevsimi var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Mutlaka ve mutlaka soğuk ortamda taşınması lazım. Şimdi eğer hiçbir şeye dikkat etmeden taşıyacak olursanız nakil ihtimalini azaltıyorsunuz. Bakın el bileği proksimalinde 6 saate, parmakta 12 saatten aşağıya iniyor. Diktiğimiz zaman yaşama şansını demek ki eğer dümdüz hiçbir şey yapmadan nakledecek olursanız felaket bir şey oluyor. Zaten hastanın 6 saat aç kalmadan ameliyata girmesi büyük bir tehlike oluşturuyor. Eğer soğuk ortamda taşınacak olursa, ideal ortamda taşınacak olursa el bileği proksimalinde 12 saate ulaşıyor. 6 saat 12 saat oldu. Parmak 12 saatten 24 saate çıktı. Hasta için de onu tamir eden, replante eden cerrah için çok büyük bir avantaj sağladınız. Bu son derece önemli arkadaşlar. Bunu bilmeniz ve bulunduğunuz yerde de bunu gerçekleştirmeniz lazım. Bu bir görevdir. Yarın bir gün herkesin başına gelir. Bu görevi ciddiye alın. Hiç ummadığınız kadar yakınız Allah esirgesin yaralanabilir. Dolayısıyla herkes standart, güzel, işini severek bir hizmet sunacak ve bunu da çok ideal koşullarda yapmaya çalışacak. Bunun dışına çıkmak tavsiye edilmez. Bunun vicdani, hukuki bir takım yaptırımları vardır. Vicdanen kendinize aklamanıza son derece zordur. Kritik sürenin aşılmaması lazım. Hastanın aç karnına bize yönlendirilmesi gerekiyor. Biz ilk önce kemiği, eklemi tamir ediyoruz. Ekstansör ve fleksör tendonları zaman varsa, rahatsak ideal sıra budur. Daha sonra arterleri, sinirleri, venleri ve cildi tamir ediyoruz. Demek ki bunun sırasına önce arter sonra ven. Değil mi? Önce arterden kan gelecek, ondan sonra venden dönecek. Replantasyonda da fonksiyonel önemine göre parmakların sırası var. 1'den sonra 3, 3'ten sonra 4, 5, 2 olarak bu sıra gidiyor arkadaşlar. Demek ki bütün parmaklar koptuğunda da bu süreyi de kullanacak olursak, süreyi de düşünecek olursak demek ki replantasyonun bir mantığı var. Ameliyat yaptık, hastanın tamirini yaptık. 27 derecelik bir oda sıcaklığında kalacak. Sıvıyı bol vereceğiz, aspirin vereceğiz. Plateletlerin fonksiyonlarını durdurmamız lazım. Dipiridamol düşük moleküler ağırlıklı dekstranı vereceğiz. İhtiyaç duyulursa heparin verilecek. Biz Kleksan'ı rutin olarak kullanmaktayız. Sıvıyı çok iyi vermekteyiz. Ekstremite kalp hizasında daha yukarıda olmayacak. Bu insanların ortopedide zaten ortopedik yaralanmalarda biz hastanın sigara içmesini, maraşotu kullanmasını kesinlikle durduruyoruz. Nikotin, kafein ve çikolata yasak. Bunlar vazokonstrüksiyon yapıyor. Damarı büzüyor. Büzünce ne oluyor? Distale kan gitmiyor ve hastanın parmağı gidebiliyor. Kas içerisinde kas olan büyük kas kitlelerin bulunmuş olduğu el bileği ve ayak bileği proksimalinde biz major replantasyon adı veriyoruz. Burada eğer gecikme olacak olursa kas öleceği için bu miyoglobin ürü böbreğe giderek böbrek yetmezliğine, yaşam tehlikesine neden oluyor ve enfeksiyona neden Dolayısıyla biz bunlardan bir fasyotomi yapıyoruz kompartman sendromuna gitmesin diye. İki, ard ardına debritmanlar yapmamız gerekebiliyor. Tabii bunu önlemek amacıyla da hasta geldiği zaman eğer kritik sürenin sınırlarına geldiğimizi düşünüyorsak önce arteri vererek dokunun bir miktar kanlanmasını sağlamaya çalışmamız son derece önemli. Genç yaşta her iki ön kolunu kaybetmiş olan bir insanı düşünün. Bu insanlar tehlikesine rağmen transplantasyonlar istiyorlar. Ön kolun distali de ideal arkadaşlar. Herhangi bir doku uyumu olan, hastalığı olmayan bir insandan, ölmüş olan bir insandan bunu alıp yaşayan insana naklettiğimiz zaman çalışıyor. Bayağı da iyi çalışıyor arkadaşlar ve hasta da memnun oluyor. Yalnız bunun bir bedeli var. Biz bunlara bu doku yerinde dursun diye ne kadar doku uyumu olsa da sitotoksik ajanlar veriyoruz, immün depresif ajanlar veriyoruz. Bu durumda hastada eğer varsa geçirilmiş bir enfeksiyon, mantar enfeksiyonu, tüberküloz, bunlar çeşitli organlarda, internal akciğerde, böbrekte, vücudun çeşitli yerlerinde kolaylıkla bir enfeksiyonun ortaya çıkmasına neden olabiliyor ve vermiş olduğumuz sitotoksik ajanlar zaten kanser oluşturmaya meyilli olduğu için hastanın ikinci bir kansere yakalanma ihtimali var. Bunlar da az tehlikeler değil. Kaynaklarıma tekrar teşekkürü borç biliyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım sizler için faydalı bir sunum olmuştur.